Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle bu güzel bebeğin kulak, burun ve dudak işlemesini yapacağız. Öncelikle burunu yapacağız. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Şöyle ortasından hizalayıp aşağı doğru iniyorum. Ve şu gözün bittiği noktadan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sırada gözün altından, üçüncü sıranın aralarında bir, iki, üç. üç tane şu şekilde sık iğne boşluğu olacak. Hemen işaretlemeyi yaptıktan sonra iğneme ipi geçiriyorum ve hemen burnu oluşturmaya başlayalım. Şöyle dört tur buradan geçeceğiz. bir, iki oldu. üç, son olarak dört. dört tur ipimi sardıktan sonra iğnemi çıkarıyorum ve tığım ile, bunda daha ince bir tığ kullanmak istiyorum. yedi numara. Tığımı bunun içinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum.
İpimi yeniden iğneye takıyorum. Bu farklı bir burun yapım aşaması. Dilerseniz bunu kullanın. Dilerseniz daha basit olsun isterseniz biraz önceki en başta yaptığımız gibi sarma tekniğini kullanabilirsiniz. Şöyle hemen dibinden batıp iğnemle çekiyorum. Elimizle birazcık şöyle düzeltelim. Evet, burun hazır. Buradan hemen bağlayıp sıkılayalım. Evet, burnu tamamladık. Şimdi hemen kulak yapımına geçelim. Şu göz akının bitimindeki ilmekten itibaren sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı ilmeğin hemen bir üstüne çıkıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra aşağı doğru iniyorum. bir, iki, üç, dördüncüye de alttaki iğnemi taktım. Yine aynı şekilde burası da aynı. İğnemle hemen geçiş yapıyorum. Yine buraya ip saracağız. üç tur. bir, iki ve üç. üç tur ip sardıktan sonra iğnemi çıkarıyorum. Yine tığımla devam edeceğim. Tığımı bu sardığımız iplerin altından geçiriyorum. iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki ve beş tane tekli trabzan öreceğim. Tığıma ipi alıyorum.
Tek seferde çekiyorum. Tığıma ip alıyorum. Tek seferde çekiyorum. iki oldu. Tığıma ip aldım. Tek seferde çektim. üç. Tığıma ip aldım. Tek seferde çektim. dört ve son olarak yine bir tane tekli trabzan ördük. Bir tane zincir çekip hemen şu ipimizi sarmaya başladığımız noktaya iğne yardımıyla geçiş yaptım. Evet, kulağımız da bu şekilde hazır. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Hemen diğer kulağı da işleyelim. bir, iki, son olarak üçüncü tur. İğnemi hemen ipten ayırıyorum. Öncelikle iki tane tekli trabzan örüyorum. Daha sonra tığıma ipi dolayıp tek seferde çekiyorum. Tekli trabzan beş tane yapacağız. bir oldu. iki, üç, dört ve beş. Bir tane zincir çektim. Kulağımı hemen sabitleyeceğim. İlk sarmaya başladığım noktadan itibaren şöyle bir geçiş yapıyorum.
Aşağı doğru. Evet. Kulağımız da hazır. Burun. Şimdi hemen dudak işlemesini yapalım. Evet, hemen dudak işlemesini de yapalım. Burnun altındaki sıra bir, iki, üçüncü sırada aralarında on tane ilmek olacak şekilde şöyle ortaladım. Öncelikle beyaz ipimizi alacağız. Beyaz iple işaret e, iğnesini taktığım yerin hemen altından şu içe doğru arasında bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ilmek olacak şekilde şöyle hemen sarıyorum. bir ve iki. iki sıra beyazla sardık. Hemen pembe ipimi alıyorum. Sarmaya başlıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi şu şekilde aşağıya doğru sarmaya devam edelim. bir, iki. Evet, dudak işlemesini de bitirdik. Alta üç sıra aşağıya sardık. iki sıra da üst sıraya. Arada da beyazlar çok hafif gözükecek. Bu şekilde. Hemen çillerini yapmaya başlayalım. Herhangi bir yerden geçiş yapıyorum. Şöyle minik minik lekeler oluşturacak şekilde rastgele işliyoruz. Tam bir sık iğnenin üzerine gelmemek koşuluyla şöyle yarım yarım, yani az gözüksün. Dilediğimiz yere dilediğimiz miktarda çiller yapalım. Evet, bu şekilde işleyebiliriz. Dilediğiniz miktarda uygulama yapabilirsiniz. Çok fazla yapmadım. Şu şekilde ara ara çiller yaptım. Evet. Yine aynı şekilde karşı sıraya da yapalım. Bu şekilde tamamlamış olalım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.